Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bu sefer gene karışmacı kuşlarımızı gösteriyoruz. Burada e, yarışçı Mülamaz Posta, kırmızı gümüş, Yavuzumuz, Keşpir, Bango. Burada da gene Mülamaz Posta, çarşıllımız, Ezirganlı postamız, alacalı posta. Gene e, sarı çarşı, kırmızı çarşılımız var. Arkadaşlar burada kara gümüşümüz var, bangolarımız var. Bunların hepsi erkektir. Bunların hepsi birer birer savaşçıdır. Bunlardan karışma yapıyoruz. Ee, kara e, kara çarşılımız. Burada bangomuz var. Gene e, kara gümüşümüz var. Kara gümüş kırk kuyruk. Ee, posta var gene. Keşpir posta var. Ee, Bağdat'ı var. Boylu, fizikli. Burası da böyle arkadaşlar. Bunlar her zaman e, karışmaya gidiyor. Arkadaşlar işte bunlar e, bunlar da Antep'ten almıştık normalde. Antep kuşu normalde bunlar. E, bunlar da işte bayağı bir şey yaptık. Getirdiğimizde kırptık. Besledik. Biraz daha kendilerine geldiler, toparlandılar. Böyle güzel savaşçılar oldular. E, bunların hepsi birer birer savaşçı işte dediğim gibi. Çok akıllı bir kuşlar. Karışmayı çok iyi yaparlar. Günlük de bir kuş getirirler yani. Getirmediği zaman da oluyor, getirdiği zaman da oluyor. Yani bunu herkes bilir. Ee, bu şansa kalmış bir şey. İşte bunlar savaşçımız bizim. <laughs> Anlatacak başka bir şey bulamıyorum yani arkadaşlar. Yani e, iyi kuşlar yani. Sağlam. Akşamları uçurulur. Saat dört gibi beş gibi bırakılır. Ee, tabi işten gelince. Ee, bırakırsın mesela mahallenin kuşlarıyla, çarşının kuşlarıyla, e, Cebel Bereket'in kuşlarıyla falan fistan derken hepsiyle karışır. Akşam altı gibi yedi gibi akşam ezanına doğru kuşlar evinin etrafında döner. Döndükten sonra da gelir evine konar. Yabancı kuş varsa alt kanat diye bir şey var. Alt kanadı da bırakırsın. Tabi alt kanadımız da diğer kümeste. Alt kanadı da bıraktıktan sonra e, kuşlar iyice çoğalır. Öbür kuş da anlar ki bura benim yuvam der. Yani öyle anımsatır kendine. Ondan sonra konar. Yakalayabilirsen yakalarsın. Yakalayamazsan da zaten sana da yok bana da yok dediğin gibi. E, burası da böyle işte arkadaşlar. Hayvanlar işte kara gümüş güllümüz var burada. Ee, çarşılımız var, kırmızı çarşılımız. Bunların hepsi erkektir. Dişi yoktur. Dişi görünce uçmuyorlar arkadaşlar bunlar. Nedense. Kendileri erkek olduğu için atılıp gidiyorlar ama e, dişi olduğu zaman şıbırıklıyorlar, bir yere gitmiyorlar. Bu bangomuzu da yeni bıraktık arkadaşlar. Şu bangoyu. Evet. Şu, şu gidiyor. Ha, önümüzde. Bu bango da yeni alışıyor. Ee, tabi diğer şeye artık karışmaya hazırlanacak. Bunlar da böyle işte arkadaşlar. Herkesi çok seviyorum. Hepinize iyi günler. Beğeni, yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın, dostça kalın.